Selamünaleyküm arkadaşlar. Her Lisan Bir İnsan konseptimizin bu bölümünde modern dünyanın pasaportu, küresel sahnenin ortak dili İngilizceyi soruyoruz. Hocam, kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. İsmim Hanan Munib, Pakistanlıyım. Burada moleküler biyoloji ve genetik okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim.
Başarılar diliyoruz. Hocam, İngilizce seviyemiz nedir?
C1.
C1, iddialı. O zaman 10 tane kelimemiz var. Sırayla kolaydan zora doğru soracağız. Bakalım kaç tanesini biliyoruz. Birinci kelime follow.
Takip etmek.
Doğru. Animal.
Hayvan.
Doğru. Change.
Değiştirmek.
Doğru. Always.
Her zaman.
Doğru. Achievement.
Başarı diyebiliriz.
Başarı. Doğru. Decision.
Karar. Karar vermek.
Karar vermek. Doğru. Contrast.
Zıtlık.
Zıtlık. Doğru. Concern.
Concern. Türkçesini bilmiyorum.
Tarif edin bakalım nasıl olur.
Yani bir şey hakkında düşünmek, umursamak gibi.
Doğru. Endişe duymak, kaygı duymak.
Aynen öyle, aynen öyle. Endişe.
Çok güzel. Inevitable.
Inevitable yani daim olacak bir şey. Yani durduramazsın o şeyi.
Doğru. Kaçınılmaz diye direkt çeviriyoruz. Çok güzel. Resemble.
Resemble benzetmek.
Benzetmek. Çok güzel hocam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.